Ne dünden memnunum ne de bugünden.
Ne alakası var? Şarkı dinliyoruz reis ya.
Porno girişi gibi açtığım şarkıyı.
Şikayetçi
Oluyor benden
sensiz
yaşamayı başaramadım.
İlk fırsatta sana gelmek istedim. Gelip kollarında.
Buyurun Melisa Hanım, Hazel Hanım, buyurun buyurun.
50 dolara yeterli reis.
Beço selam.
Siz benim.
Merhabalar.
Bakalım. Karşı yaparsın.
Görüşürüz reisim.
Hadi görüşürüz.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hani burada insan var amcık.
Beço Beço beni al Beço.
Dur dur.
Gel gel.
Beço.
Hoş bulduk.
Ne tarafa doğru?
Çekilmiş araçlara doğru.
Tabii ki tabii ki. Mirza Bey işaretleme yapalım. Şarkı açsam acaba sıkıntı olur mu sizin için?
Tabii ki.
Hiçbir problem yok bende.
Tabii.
Bugün efkarlıyız galiba.
Bugün efkarlıyım. Açmasın güller.
Şikayetçi oluyor benden.
Yiğidimden kara haber verdiler.
Sensiz yaşamayı
Başaramadım.
İlk fırsatta sana gelmek istedim. Gelip kollarında.
Bir bakalım.
Hemen hay hay. <clears throat> Yüce Rabbim ya.
Yok. Ben sen de bir bak istersen. Gelmişken.
Ağlarım ki.
Hayırlısı.
Ne tarafa doğru şimdi? <clears throat>
Ben bilmiyorum. Mirza Bey.
Yani yoksa işiniz gezelim isterseniz.
Beço Bey çalışıyor.
Yo, çalışmıyorum şu an. Kapattım. Ya yok.
Siz niye efkarlısınız bugün?
Öyle bugün efkarlıyım, açmasın güller. Hayatta artık bazı şeylerin yoluna konulması gerektiğini düşünüyorum.
Ne gibi şeylerin?
Böyle bir şeylerin. Değil mi Melis Hanım?
Evet, kesinlikle.
Değil mi Mirzacığım?
Yerine koyamadığım her şeyin
Evet. Katılıyorum.
Tam böyle ben de şey yapmıştım. Bir zaman isteği üzerine geldim. Yoksa çalışmıyorum, o yüzden müsaitim.
Biz de müsaitiz. Ben hep müsaitim zaten.
Ben de, ben de.
Alala.
Genelde.
Beço.
Efendim.
FF on off.
Hiçbir şey. On off. Off. On.
Takılıyorum diyorsun.
Ay ay.
Hazel Hanım sizi göremedim bugün.
Nerede? Şey madende mi?
Evet.
Gece gittim.
Aa.
Ha.
Ya, sabaha karşı diyeyim.
Zor olmadı mı o saatte?
Ya sessiz sakin oluyor. Kendi kendime.
Namaza mı kalkmıştınız?
Yok, uyumamıştım.
Ha.
Hayırdır, ne kaçırıyor uykularınızı?
Valla kafamı yoran birkaç konu vardı. Onlar. Bir de benim maaşlar yatmıyor biliyor musunuz?
Harbi mi?
Ona canım sıkılıyor evet.
Geçmiş olsun.
Hello Sunshine.
Sağ olun.
<clears throat> Vallahi sohbetinize doyum olmuyor.
<laughs> Tam onu diyecektim.
Evet ya.
Tam onu diyecektim.
<chuckles> Ben bir resim gördüm de ona güldüm şu an.
Allah, yeni mi gördünüz?
<chuckles> Evet, ben yeni uyandım da.
Ayıp vallahi ayıp.
Ne kullanıyorsunuz?
Antidepresan.
Yok mu o şarkı sende?
Şu var.
İşte bu.
Antidepresan niyetine.
Bu biraz da fitil gibi ama.
Beço bugün bizi ağlatacak.
Ah ah.
Biz bu yola iyi günde kötü günde diye çıktık Hazel Hanım.
Aynen öyle. Mirza 10 numara çar ya. 10'un.
Siz de katılmak ister misiniz?
Oo, bir anda var ya nasıl bir anda nasıl uykum geldi.
Benim de.
Of var ya.
<laughs> Başıma bir uyku saplandı ya.
Bir midem
Aynı şekilde.
Ağrı Ya motele gidelim bir ağrı kesici içelim.
Olur olur. Fazla efkar başımı ağrıttı.
Masör var mı tanıdık?
Ya benim yok.
Benim de yok.
Tüh. Ya ben yapıyorum da işte kendime yapamıyorum. Var bende masörlük de işte.
Mirza yapsın size.
Ben mi?
Onda yok ya, o anlamaz.
Ben anlamam. Ben Ankaralı adamım, ne bilirim.
Yani ben yapsam da benim gücüm yetmez.
Yani bizde masör var da içeride masaj dışında her şey yapılıyor.
Bilemeyiz onu. Niye gücünüz yetmesin? Bu güçle alakası yok ki bunun. Dokunacağınız noktaları bilmeniz yeterli aslında.
Yani çok bilgim yok da o yüzden dedim. <clears throat>
Neyse artık baş ağrınız geçerse bize haber verirsiniz. Biz buralardayız.
Tabii tabii. Ben şurada bir ilaç alayım.
Millet kapısız evde mi büyüdünüz ya?
Mirza'cığım gel. Mirza, Mirza.
Kapat. Ha,
Nereye gidiyorsun?
Kapıyı kapatacak.
Şurada bir hava alalım ya. 5 dakika.
Olur. Olur.
Ya bu amına Arkın ne yapıyor ya? <laughs> Sabah beri. Arkın Bey.
Memurum, aracı kaldırımdan çeker misiniz lütfen?
Arkın Bey.
Meşgul etmeyelim kaldırımı.
Sizin bana alerjiniz olabilir mi?
Yok, genel olarak böyleyim.
Ha, geçmiş olsun.
Lan ne oldu Damian?
Teşekkür ederim.
Hep siz mi yapacaksınız? Az da biz yapalım. Şimdi bu araç burada kaldırımın kenarında durmamalı. Öyle bir park şekli yok.
Bu araca 5000 yazarım bu arada.
Ben de bir kafadan bir şey diyeceğim. Bir de bunu hafif çapraz kabul edersek 5000.
Evet, bak bakayım.